Dünyamızda pek çok nefes kesen yer vardır ancak turistlerle dolu şehirler ve kasabalar bir yana, hiçbir insanın ziyaret etmemesi gereken yerler vardır. Bugünkü videomuzda sizler için dünyanın en tehlikeli yerlerini derledik. Hadi başlayalım. Sao Paulo'dan yaklaşık 150 kilometre ötede dünyanın en tehlikeli yerlerinden biri olarak bilinen bir bölge var. Burası hiçbir insanın ayak basmasına müsaade edilmeyen bir ada ve yılan adası olarak biliniyor. Ada oldukça zehirli ve ölümcül olan altın mızrak başlı engerek yılanlarıyla doluyken buranın hiçbir köşesi güvenli değil. Adanın en son insan sakinleri ta 1920'lere dayanıyor. Efsaneye göre adaya gereğinden fazla yaklaşan en son balıkçı günler sonra kendi kan gölü içerisinde cansız bir şekilde yatarken bulunmuş. Sinabung, dünyamızın en tehlikeli yerlerinden bir tanesidir. Sinabung yanardağı 400 yıldan uzun süredir uyku halindeydi ancak 2010 yılında birden uyandı ve Endonezya topraklarına sıcak gaz, kül, lav ve kaya püskürtmeye başladı. Binlerce kişi önemli ölçüde yaralandı ve en az 15 kişi hayatını kaybetti. Sinabung yanardağı dünyamızda 4. seviye olarak alarm veren tek yanardağıdır ve buraya kimsenin tırmanmasına müsaade edilmiyor. 2019 yılında Sinabung'da yaşanan diğer bir patlama yerel bir köyde felakete yol açtı. Kameralara yakalanan görüntülerde kül ve duman bulutunun yerden 7 kilometre yükseğe nasıl da saçıldığı ve bölgeyi molozlar altında bıraktığı net bir şekilde görülüyor. Dünyanın en ünlü gizemlerinden bir tanesi de hepimizin bildiği meşhur Bermuda Üçgeni'dir. Aynı zamanda Bermuda Şeytan Üçgeni olarak bilinen bu bölge Miami, Bermuda ve Porto Rico tarafından oluşturuluyor ve gemilerin, uçakların ve insanların gizemli bir şekilde ortadan kaybolduğu bir yer olarak biliniyor. Burada devasa uçaklar ve tekneler kayboluyor ve kaybolmadan önce acil durum çağrısı bile yapmıyorlar. Kimi teorilere göre ise boyu 30 metreyi bulan güçlü dalgalar bir gemiye ya da uçağa dair kanıtları ortadan kaldırıyor. Ani kayboluşların sebebinin de bu dalgalar olduğu öne sürülüyor. Sebebi her ne olursa olsun Bermuda Şeytan Üçgeni dünyamızın en doğaüstü ve paranormal yerlerinden bir tanesi. Natron Gölü, yaşayan her türden canlının temas ettiği anda hayatını kaybettiği ve kuşların birdenbire heykele dönüştüğü gizemli bir yer olmasıyla biliniyor. Bu göl sadece inanılmaz derecede alkali değil, aynı zamanda Tanzanya'daki bu olağanüstü yer tehlikeli derecede yüksek sıcaklıklara ulaşıyor. Cam görünümlü ve yansımalı göl uçan kuşların yanlışlıkla suya girmesine neden oluyor. Bu yaratıkları taşa çeviren şey ise iklim. Kurak dönemlerde su çekiliyor ve kuşlar kuruyarak taşlaşıyor. Biz konuşmayalım, fotoğraflar konuşsun. Ölüm Vadisi, Kaliforniya'daki bu çöle verilebilecek en uygun isimlerden bir tanesi. Çünkü tarihte kaydedilen en yüksek sıcaklıklar burada kaydedilmiş. Ölüm Vadisi'nin sıcaklığı gündüz vakti 57 derece, gece vakti ise eksi 23 santigrat derece. Deniz seviyesinin 86 metre altında bulunan Ölüm Vadisi, Kuzey Amerika'nın en alçak noktası. Hiç mi hiç su bulunmayan bu dünyanın en sıcak yerinde bir insan 14 saat içerisinde hayatını kaybedebilir.
Bu gizemli çölde zemin boyunca hareket eden taşlar ve adeta şarkı söyleyen kumlar var. Kısa bir gezi ve şöyle bir macera için güzel bir yer olsa da yanınıza su aldığınızdan emin olun. Dünyadaki cehennem ve dünyanın en yaşanmaz yeri takma isimlerine sahip olan Danakil Çölü Eritre'de bulunuyor. Eğer bu takma isimlerin kafanızda bu yerin nedenli tehlikeli olduğuna dair bir resim çizmediyse o zaman biraz daha ilerleyelim. Güneş sahiden de dünyadaki tek bir yere vuruyor gibi. Burası da Afrika, Eritre'deki Danakil Çölü. Etiyopya'nın kuzeydoğusunda bulunan bu çöle kimi insanlar evim diyor. Yıllar boyunca ortalama sıcaklığı 35 santigrat derecenin üzerinde olan bu Afrika çölü dünyamızın en kavurucu yerlerinden bir tanesi. Ancak şaşırtıcı ve şaşırtıcı olduğu kadar korkutucu çölün tek özelliği kuru ve sıcak iklimi değil elbette. Danakil çöküntü havzası olarak bilinen bu bölge yüzlerce kilometreye yayılmış durumda ve 3 tektonik plakanın bir araya gelmesiyle oluşuyor. Vadi boyunca küçük yanardağlar var ve zemin çoğunlukla bazalt lav tabakasından oluşuyor. Alevler içerisinde yanan bu kızgın lavlar özellikle de gece vakti gözlemlenebiliyor. Hem ölümcül hem de harikulade. Bu ölüm vadileri de neymiş? Bu da mı ölüm vadisi diye içinizden geçiriyor olabilirsiniz. Ancak bu daha üstü yeri size bir anlatalım. O zaman bu ismin buraya yakışıp yakışmadığına karar verirsiniz. Rusya'nın doğusunda yer alan bu mekana bir hayvan mezarlığı da deniyor. Ölüm Vadisi ismiyle beraber pek çok kafa karıştırıcı ve tüyler ürpertici hikayeler zikrediliyor. Bu vadi şimdiye dek çözülmemiş bir gizem konumunda. Efsaneye göre 1930'lu yıllarda bu tuhaf bölgeye 200 insan geliyor. Kipniç Yanardağı'na tırmanırken ne bitki ne de çim olan ve ölü hayvan bedenleriyle kaplı bir arazi keşfediyorlar. Kaşif çok geçmeden başının döndüğünü hissediyor ve bölgeden kaçmaya karar veriyor. Dedikodulara göre bu gizemli bölge, gizemini çözmeye çalışan her kişiyi oradan kovarcasına kaçırmış. Burada sayısız hayvanın ve 80 insanın hayatını kaybetmesinin sebebi ise tam olarak bilinmiyor. Ancak bilim insanları bu bölgedeki yüksek ölüm miktarının yanardağdan çıkan zehirli gazlar olduğunu düşünüyor. Hidrojen sülfür, karbondioksit ve sülfür dioksit karışımı yaşayan her türden canlıyı dakikalar içerisinde öldürüyor. Bununla da kalmayıp ölü hayvanların vücutlarını yıllar boyunca muhafaza ediyor. Ölümcül gazlar hayvanın vücudundan geçtikçe çürümeye neden olan bakterilerin düzgün bir şekilde çalışmasını engelliyor. Burayı ziyaret etmenin yasak olduğunu tahmin edebiliyorsunuzdur. Bölgeyi sadece bir helikopter turuyla gözlemleyebiliyorsunuz ve turun fiyatı da 700 dolar. Bu inanılmaz bölge ilk bakışta bir peri masalından çıkmış gibi görünüyor. Ancak işin aslına bakarsanız bu güzel park inanılmaz derecede tehlikeli. Bolivya'da bulunan Madidi Ulusal Parkı dünyanın en zehirli ve ölümcül faunasına ev sahipliği yapıyor. Basit bir dokunuş, bir kesik ya da bir yara tropik parazitlerle enfekte olabilir ve bu durum baş dönmesi ve hatta ölümle sonuçlanabilir. Bu bölge inanılmaz derecede tehlikeli ve riskli. Ancak yine de turistler ve gezginler Madidi Ulusal Parkı'na gitmekten çekinmiyor. Bolivya'daki bu büyüleyici park, insanoğlunca bilinen en ihtişamlı yaratıklara ev sahipliği yapıyor.
Egzotik hayvanlardan tutun eşsiz faunaya, Madidi Ulusal Parkı sürprizler ve harikalarla dolu. Jaguarlar, tepeli kartallar, sinek kuşları, parkta 1100'den fazla kuş ve hayvan türü yaşıyor. Mesela insanoğlunun karşı karşıya kalabileceği esas tehlikeye gelince bu güzeller güzeli Yeşil Park'ın dünyanın en toksik ve zehirli faunalarından birisine ev sahipliği yaptığını unutmayalım. İnanılmaz toksik parazitler bir insan üzerindeki kesiği ya da yarayı pusuda bekliyor adeta. Mükemmel an geldiğinde ise bağışıklık sistemini vuruyor ve ani ölüme yol açıyor. Madidi Ulusal Parkı nefes kesici ve güzel olsa da kimi durumlarda nefesinizi sahiden kesebilir. Zehirli örümcekler, yılanlar ve bitkileri unutmayalım. Olur da günün birinde burayı yine de ziyaret etmeye karar verirseniz kendinize çok dikkat edin ve tur kurallarına uyun. Resiflerle dolu güzel bir sahil gibi görünen bu bölge, yıllar boyunca süregelen yüksek radyasyonlu deneylerin bir sonucu. Pasifik Okyanusu'ndaki Marshall Adaları'nda bulunan Bikini Atolü, önemli nükleer test alanlarından biri olarak biliniyor. Burada 12 yıl boyunca 65 deneyden fazla hidrojen ve atom bombası testi yapılmış. Bu güzel adanın bir dili olsa da konuşsa neler neler anlatır. Buradaki deniz yaşamı zarar görmemiş ve barışçıl görünse de işin aslı bu güzel bölge yıllar boyunca geri alınamaz bir hasara uğramış. Dünyanın ilk sualtı atomik patlaması Bikini Atolü'nde 1946 yılında yapılmış ve radyasyon salınımı o zamandan beri artarak ilerlemiş. 10 yıl süren radyoaktif kirlenmenin birincil sebebi ise inanılmaz derecede tehlikeli radyoaktif sular olarak biliniyor. Okyanusta meydana getirilen bu patlama o kadar güçlüydü ki 9 geminin batmasına ve sulara yaklaşan kişilerde kansere yol açtı. Marshall Adaları'nda yıllarca işkence edilmiş ve Bikini Atolü artık turistlere açık. Ancak adanın halka açık olan kısmı sadece küçük bir kısmı. Hiçbir insanın ise suya girmesine ve plajları ziyaret etmesine müsaade edilmiyor. Bu ada mükemmel bir tatil bölgesi gibi görünüyor olsa da buna sakın aldanmayın. Canınızdan olabilirsiniz. Meksika'daki Naica madeninde bulunan kristal mağarası o kadar gizemli ve el değmemiş ki National Geographic burada bir saat süren bir belgesel çekip kristal mağarasının harikalarını ve tehlikelerini dünyaya göstermiş. Üç bilim insanı derin bir keşif gezisi için kolları sıvıyor ve kristal mağarasına giriyor. Mağaranın altından sıcak lavlar akıyordu ve Meksika'daki bu mağarada bir sıcak çarpması durumu yaşanacaktı. İmkansız bir görev için gönderilen 3 bilim insanının aklında koyduğu hedefler farklıydı. Esas görevleri kristallerden örnek alıp sonrasında onlar üzerinde inceleme yapmaktı. Kristal dediysek de devasa ağaçlar büyüklüğünde olan kristallerden bahsediyoruz. Bir bilim insanı olan Chris McKay ağzının açık kaldığından bahsediyor. Bu macera oldukça heyecan verici ve hayat değiştiren bir deneyim olabilirdi ancak bir insanın vücudunun bu mağaraya adım attığı andan itibaren ölmeye başladığını unutmayalım. İnanılmaz derecede yüksek sıcaklıklar ve dayanılmaz nem olan bu gibi bir mağaraya girmenin tek yolu koruyucu elbiseler giymekte yatıyordu ancak bu şekilde bile bilim insanlarının kristal örneği alıp da oradan çıkmak için yaklaşık yarım saati vardı.
Çokça bilinen bir maceraperest ve belgesel uzmanı George Coronas'a meşhur Kristal Mağarası'nda bir gün geçirmesi için yeşil ışık yakılmıştı. Kaşifin bunu yapmak için izin çıkartması bile 2 yıl sürmüştü. Ancak ona göre bu bekleyişe değecekti. George, içerisinin Süpermen'in gizli sığınağı gibi olduğunu söylüyor. İçerinin ne denli sıcak olduğunuysa içeri girdiğiniz anda ölmeye başlıyorsunuz olarak yorumluyor.